Yıl bin beş yüz yetmiş. Osmanlı, Kanuni'nin ardından ikinci Selim dönemine girmişti ve gözler şimdi Kıbrıs adasındaydı. Venedik'in elindeki bu ada Doğu Akdeniz'de tam ortadaydı. Osmanlı kervanlarına saldırılar buradan yapılıyor, hac yolu ve ticaret yolları tehdit altındaydı. Sokollu Mehmed Paşa stratejik önemi çok iyi biliyordu ve divanda karar çıktı. Kıbrıs mutlaka fethedilmeli. Osmanlı seferi olağanüstü büyüklükteydi. üç yüzden fazla gemi, yüz bin asker yola çıktı. Komutanlık deneyimli bir isimdeydi. Lala Mustafa Paşa. Donanmanın başında ise Müezzinzade Ali Paşa. İlk hedef Lefkoşa, Kıbrıs'ın iç kesimindeki başkent. Kuşatma başladı. Toplar günlerce surları dövdü. Yeniçeriler hücuma geçti. Yedi hafta süren çatışmanın sonunda Lefkoşa düştü. On binden fazla Venedikli öldü. Şehir harabeye döndü. Ama Venedik henüz vazgeçmemişti. Magosa Kalesi hala ellerindeydi ve buradaki direniş çok güçlüydü. Venedikli komutan Bragadin kaleyi aylarca savundu. Osmanlı kuşatması on ay sürdü. Yüzlerce top atışı yapıldı. Sonunda bin beş yüz yetmiş bir yazında kale teslim oldu. Ama Bragadin verdiği teslim sözlerini bozunca Lala Mustafa Paşa öfkelendi ve Bragadin infaz edildi. Böylece bin beş yüz yetmiş birde Kıbrıs tamamen Osmanlı egemenliğine geçti. Magosa'nın alınmasıyla Doğu Akdeniz'de Venedik etkisi sona erdi. Osmanlı bölgenin mutlak deniz gücü haline geldi. Ama bu zafer Avrupa'yı sarstı. Kıbrıs'ın kaybı Hristiyan dünyasında büyük bir şok yarattı ve çok geçmeden Osmanlı'ya karşı bir Haçlı donanması toplandı. Sonrası İnebahtı Deniz Savaşı bin beş yüz yetmiş bir. Osmanlı donanması ağır bir yenilgi aldı ama Kıbrıs bir daha elden çıkmadı. Fatih Sultan Mehmet'le başlayan Akdeniz hakimiyeti Sokollu'nun planıyla taçlandı. Kıbrıs artık Osmanlı'nındı. Ve bu fetih Osmanlı deniz gücünün zirveye çıktığı andı.